doksanlar video oyun sektörünün eğlence sektörü içindeki payının yavaş yavaş artmaya başladığı yıllardı. Sadece Atari salonlarında ve şanslı bir azınlığın dönemin bilgisayarlarında deneyim ettiği video oyunlar el konsollarıyla, T V'ye bağlanan ev konsollarıyla birlikte Atari salonlarından ve baba ofislerinden çıkıp geniş kitlelere yayılma şansı buldu. Daha sonra geniş kitleleri etkisi altına almaya başlayan video oyunlar başta film sektörü olmak üzere eğlence sektörünün diğer paydaşlarının da iştahını kabarttı haliyle. Şimdilerde evde torun seven dönemin çocukları hatırlar. doksanlarda iki binlerin başlarında deli gibi oyun uyarlaması film basılıyordu. Bunların arasında göz kanatmayanına rastlamak imkansız gibiydi. Oyunlarla Hollywood arasındaki ilk etkileşimler başlangıçta böyle tek taraflı olsa da oyun sektörü Hollywood'dan ve dönemin ünlü simalarından yararlanmak için kısa süre içinde harekete geçecekti. Klay Thompson, Mike Tyson gibi ünlü sporcular seksenli yılların sonunda kendi spor oyunlarını çıkarıp oyun dünyasına atılan ilk ünlü isimlerden oldular. Michael Jackson bin dokuz yüz doksan yılında Michael Jackson's Moonwalker oyununda moonwalk yaparak oyun dünyasına girecekti. Bu isimleri Michael Jordan, Shaquille O'Neal gibi yıldız sporcular takip etti. Teknoloji ilerledikçe ve de oyun dünyası giderek büyüdükçe hem kendi markasını genişletmek isteyen starlar hem de cebime üç beş kuruş daha koyam diyen az ünlülerin oyunlara ilgisi arttı. Oyun firmaları da ünlüleri sevince oyunlar ve ünlüler arasındaki tamamen para odaklı ve yapay bir ilişki doğdu. Şimdi bu ilişkinin meyvesi olan bir takım oyunlara bakalım. İyi örnekler de var ama çoğunlukla kötü örneklere göz atacağız. Hollywood'un gözden düşmüş ünlülerini ve az ünlülerini en fazla sağan oyun serisi sanıyorum ki Call of Duty serisidir. Activision her sene aynı oyunu yapıyoruz, bunun reklamını nasıl yapacağız, bütün rap şarkılarını da tükettik diye düşünüp çareyi bir Hollywood ünlüsüne sarılmakta buluyordu bir ara. Call of Duty Infinite Warfare'de olduğu gibi. Döneminin en popüler dizi yıldızlarından biri olan Jon Snow'umuz Kit Harington Call of Duty Infinite Warfare'de boy gösterdi. Activision'a göre aha Jon Snow'lu oyun diyerek Infinite Warfare'ı satın alacaktık. Taktik işe yaradı mı bilinmez. Zaten hayvan gibi satan Call of Duty yine çok sattı. Infinite Warfare ise pek beğenilen bir Call of Duty oyunu olmadı. Oyunu oynayıp bitirenlerin aklındaysa tek bir soru vardı. Jon Snow'un bu oyunda ne işi vardı? Yani toplam üç dört sahnede görünmek ve finalde başına bir şeylerin gelmesi dışında Kit Harington'ın oyuna katkısı Bradaların insanlık tarihine olan katkısı kadar sınırlıydı. Kevin Spacey'nin yer aldığı Call of Duty Advanced Warfare içinse biraz daha olumlu şeyler söyleyebiliriz. Şimdilerde Hollywood'un fişini çektiği oyunculuk reis Call of Duty Advanced Warfare'da oldukça geniş bir yer kaplıyordu. Ve Sezar'ın hakkı Sezar'a, Kevin Spacey aldığı dolarların karşılığını da veriyordu. Yaşlı kurt kötü adam rolüne cuk diye oturmuştu. Call of Duty'de yer almasının ardından işler Kevin Spacey için pek de iyi gitmedi. Kit Harington da sadece Jon Snow'la anılan bir oyuncu olarak kaldı. Ya bir saniye, yoksa Call of Duty'nin bir laneti mi var? Bilemiyorum.
Keanu Reeves'in Cyberpunk iki bin yetmiş yedi performansı son yıllarda gördüğüm en kötü performanslardan biriydi. Keanu Reeves'i hepimiz severiz. E üç konferansında ilk gördüğümüzde hepimiz heyecanlanmadık mı? Hepimizin nefesi kesilmedi mi? Keanu Reeves'in olduğu her şeyi seven bir hayranı olarak onu bir oyunda görmek de harika olacaktı ama öyle olmadı. Reeves ne yazık ki Johnny Silverhand rolünü pek de iyi kotaramamıştı. Aslında dalgalı bir performans sergilemişti desem daha doğru olur. Bazı sahnelerde çok iyiydi, bazı sahnelerde ise odun gibiydi. Belki beklentilerim çok yüksekti, ondan da olabilir, bilemiyorum. Keanu Reeves'i bir oyunun içinde bu kadar çok görmek, hatta haddinden çok görmek güzeldi yine de. Ama Reeves bayağı kötü seslendirmişti be Silverhand'i. Kendini olaya hiç vermediği çok belli oluyordu. Üzdüm be Keanu Reeves. Death Stranding kötü bir oyun muydu? Değildi. Ama Hideo Kojima'nın en iyi oyunlarından biri olmadığı da bir gerçekti. Şimdi sorarım size, oyundan Norman Reedus'u ve Mads Mikkelsen'i ve diğer aşırı ünlüleri çıkarın. Death Stranding ne kaybeder? Bence cevap hiçbir şey. Yani hiçbir şey kaybetmez, hatta kazanırdı. Çoğu sahnede karakterler bir oda içinde duruyor, karşılıklı konuşup sonra dağılıyorlardı. Yani sanki bir Türk dizisi izliyordum. Ha yine de tüm bunlara rağmen Norman Reedus oyunda iyi bir performans sergilemişti. Death Stranding Hollywood ünlülerinin sırtında beklendiği kadar çok yükselemedi. Ben artık Kojima'nın sırf ünlülerle vakit geçirebilmek için oyun yaptığını düşünüyorum. Yani Metal Gear Solid beşte Kiefer Sutherland'in Snake'i canlandırması oyuna nasıl bir katkı yapmıştı? Kiefer Sutherland muhtemelen diyalog başına para aldığı için olsa gerek Snake oyunda doğru düzgün konuşmuyordu bile ya. Death Stranding'deki Mads Mikkelsen de pastanın üstündeki bir çilekten ibaretti. Pahalı bir çilek. mister Robot dizisiyle patlama yapan, daha sonra Queen filminde canlandırdığı Freddie Mercury rolüyle Oscar kazanıp kariyer zirvesine ulaşan Rami Malek'i oyun dünyası olarak biz ilk kez Until Dawn'da patlak gözleriyle tanımıştık. Rami Malek o zamanlar Rami Malek değildi. Belki de o yüzden oyundaki diğer az ünlüler gibi Rami Malek de rolünün hakkını veriyordu ve oyuna da bayağı yakışıyordu. Az ünlülerle dolu Until Dawn, aktrislerin, aktörlerin oyuna artı değer kattığı nadir yapımlardan biriydi. Quantum Break de ünlü yüzlerin oyuna hayrının pek de dokunmadığı oyunlardandır. Üzerine bol miktarda Hollywood ünlüsü boca edilmiş Microsoft Remedy işbirliğinden doğan Quantum Break o dönemde beklentileri oldukça arttırmıştı. Hatta oyunun içinde ekranların bilindik yüzlerinin de yer aldığı bir mini dizi olacaktı. Oyunun beyin yakan hikayesi bu mini diziyle anlatılacak. Quantum Break Microsoft kanadının en sağlam silahı olacaktı. Ancak durum pek de beklendiği gibi olmadı. Oyunun hikaye anlatımı, içindeki mini dizi, hatta karakterleri beğenilmiş de olsa oynanış mekanikleri anlamında oyun yavan kalınca Quantum Break büyük hayal kırıklığı oldu. Hollywood ünlülerine abanan Remedy ve Microsoft asıl önemli şeyi unutmuştu. Oynanış mekaniklerini. Oyun eğlenceli değildi. L A Noire oyun tarihinde ünlüleri en iyi kullanan oyunların başında geliyor. Team Bondi'nin Motion Scan teknolojisi sayesinde Oyun boyunca karşılaştığımız her karakterin adeta mimik şovuna şahit oluyorduk. Sadece tek bir oyunda kullanılan bu muhteşem teknoloji ha şöyle ya ünlüleri kullanacaksanız böyle kullanın dedirtiyordu. Eğer Mad Men dizisini izlediyseniz L A. Noire'deki pek çok karakter size tanıdık gelecektir. Aaron Staton, Michael McGrady, John Noble gibi ünlü isimlerin yer aldığı yapım ünlünün hakkını veriyordu. Ama ne yazık ki her ne kadar çok beğenilen bir yapım olsa da L A. Noire de ünlülerin yaramadığı oyunlardan oldu. Satış anlamında beklentileri pek karşılamayan oyun, geliştirici ekip Team Bondi'nin kapatılmasına neden oldu. Motion Scan teknolojisi de sanıyorum çok maliyetli olduğu için bir daha kullanılmamak üzere rafa kaldırıldı. Bu adam kim tahmin edebildiniz mi? Edemediniz değil mi? Eğer bu oyundan haberiniz yoksa bu kel karizmatik ana karakterin hangi ünlü Hollywood yıldızı olduğunu tahmin etmek gerçekten zor. Ha, karizmatik kel imajına sahip ünlü sayısı bir elin parmaklarını geçmediği için seçenek sayısı da oldukça az gerçi ama neyse, lafı uzatmadan ben söyleyeyim. Hala bulamadıysanız bu abimiz Bruce Willis'in ta kendisi. Bruce Willis PlayStation bir oyunu Apocalypse'de ana karakter Trey Kinsey'e de can vermişti. Hatta genelde o yıllarda yapıldığı gibi Bruce Willis sadece seslendirme yapıp evine dönmemiş, karakterin tüm motion capture aşamalarını da bizzat kendisi üstlenmiş, baya baya oyunun içine girmişti yani. Oldukça dandik bir shooter oyunu olan Apocalypse bin dokuz yüz doksan altı yılında geliştirilmeye başlanmış. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında PlayStation bir için yayınlanmıştı. Tam da Bruce Willis'in kariyerinin zirve yıllarında yani. Geliştirici ekip Neversoft'un Bruce Willis'e ne kadar para ödediğini varın siz düşünün. O yıllarda Bruce Willis'in yayıncı Activision'la birkaç milyon dolarlık bir anlaşma yaptığı konuşulmuştu. Eninde sonunda Bruce Willis birkaç gün hoplayıp zıplayıp seslendirme yapar ve milyon dolarlarını cukkalayıp yoluna devam ederken Apocalypse ise kimsenin oynamadığı, oynayanların da sevmediği tırt bir oyun olarak kaldı. Sütten ağzı yanan geliştirici Neversoft ise yoğurdu üfleyerek yiyecek ve daha sonra Tony Hawk Pro Skater serisini yaratacaktı. Yani yaktıkları paranın stresini atmak için kaykay oyunu yaptı adamlar. Metal dünyasının çatlak ismi Ozzy Osbourne, ünlü metal grubu Motorhead'in kurucusu Lemmy Kilmister ve ünlü oyuncu Jack Black gibi pek çok ünlü ismin yer aldığı Brutal Legend metal dünyasıyla ufaktan dalgasını geçerken öte yandan metal müzik kavramlarını, metal müziğin efsane isimlerini de oyun evreninin içine muazzam bir şekilde yedirmeyi başarıyordu. Bu isimler nasıl ikna edilmiş, aynı projede yer almaları nasıl sağlanmış gerçekten şimdi düşününce olacak iş gibi gelmiyor. Brutal Legend ünlü isimleri birer reklam panosu gibi kullanmaktan çok bu şahane karakterlerden bir metal evreni, oyun dünyası yaratmıştı. Ha, bu dev isimler oyunun satışlarına ne kadar katkı yaptı derseniz yani neredeyse hiç yapmadı. Brutal Legends dev isimlere rağmen dev satış performansı gösteremedi. Zaten oyunun devam oyunu da hiçbir zaman gelmedi. Bazen olmayınca olmuyor demek ki, satışlar yapım maliyetlerini karşılayamıyor ve aşırı ünlülü oyunlar genelde firma batırıyor. Ünlüler milyon dolarlarını alıp uzarken geliştirici firmalarsa iflas ettikleriyle kalıyorlar genelde.
Quantic Dream de ünlü seven firmaların başında geliyor. Omikron, The Nomad Road Soul adlı oyunda müzik dünyasının efsane ismi David Bowie'ye yer veren yönetmen David Cage'in Kojima gibi ünlülere bir zaafı var bence. David Cage'in ünlü fantazisinin arşa çıktığı oyunsa Beyond Two Souls olmuştu. Beyond Two Souls yıldız kadrosuna rağmen tırt bir oyundu. Ellen Page yerine bilinmeyen bir aktör ya da tamamen sıfırdan yaratılmış bir karakter olsaydı oyun daha mı az satacaktı ya da kaç kişi bu oyunu sırf Ellen Page ve Willem Dafoe için almıştı? Her ne kadar bu tarz ünlü isimler reklam kampanyalarında oyun tanıtımına doping etkisi yapsa da ünlüler kötü bir oyunu mükemmel hale getiremezler. Beyond Two Souls da onlarca reklam kampanyasına ve yıldız isimlerine rağmen akıllarda bol ünlülü ama vasat bir oyun olarak yer edinecekti. Jean Reno deyince Leon, Görevimiz Tehlike, Wasabi, Ronin gibi filmler aklımıza geliyor olabilir. Benim aklıma bu filmlerin yanında bir de Onimusha üç geliyor. Onimusha serisi iki binlerin başında Capcom'un en popüler, en sevilen oyun serilerinden biriydi. Japonya'nın Sengoku döneminden, Japon mitolojisinden harmanlanan fantastik samuray hikayesiyle sevilen bir seri olmuştu. Ama Onimusha serisi üçüncü oyunda hafiften yön değiştirecekti. Ünlü aktör Jean Reno'nun Onimusha üçte yer alacağı duyurulunca beyinler önce bir yanmıştı. Ne alaka diyenlerle Jean Reno'nun bir oyunda yer almasının heyecanını yaşayanlar iki ayrı kutba ayrıldı. Jean Reno oyun dünyasıyla pek de alakasının olmadığını her fırsatta belli ediyordu. Ama yine de Onimusha üçte hiç de sırıtmadı. Reno Onimusha üçte Jack Blonde adındaki bir polisi canlandırıyordu. Ve oyunun da oldukça önemli bir kısmını bu karakterle oynuyordu. Seriye yeni bir oynanabilir karakter eklemesi ve iki karakter arasında geçişlerin yapıldığı dinamik oynanış mekanikleri sayesinde Onimusha üç sevilen bir oyun oldu. Reno'nun canlandırdığı Jack Blonde karakteri ilginçtir. Onimusha dünyasıyla acayip alakasız görünse de sevildi ve bağırlara basıldı. Jean Reno Onimusha serisine adeta tek seferlik bir renk katarak o güzel atına binip hem bizlerden hem de eski popülaritesinden uzaklaşarak gözlerden kayboldu. Ya araya giriyorum bradalarım ama arada en ucuz oyun nokta com övesim geliyor. Durup durup diyorum ki ya bu oyunlar en ucuz nerede satılıyor? Acaba şu oyunun fiyatı kampanya döneminde ne kadara düşmüştü? Oyunlar en ucuz neredeyse bir tıkla o siteye gideyim diyorum. Sonra açıyorum en ucuz oyun nokta com'u, tüm bu düşüncelerden kurtuluyorum. Vallahi inanılmaz rahatlık. Bir tıkla en ucuz oyunun kaynağına ulaşıyorum. Site gibi site vallahi. YouTube kanallarında da çok faydalı videolar var. Bir göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi size soruyorum. Bir oyun yapıyorsunuz. Oyunda mavi uzaylı bir karakteriniz var. Yüzü insan gibi ama uzaylı gibi de, tam insan gibi de değil. Yani tam uzaylı gibi de değil. Bu karakteri canlandırmak için Hollywood'un ünlü ve güzel bir ismiyle mi anlaşırsınız, yoksa abi paramız cebimizde kalsın, zaten belli belirsiz bir yüzü olacak bu karakterin, yani ünlüye ne gerek var mı dersiniz? Evet, BioWare. Mass Effect Andromeda'da Doktor Lexi karakterini canlandıran Natalie Dormer'ın bu oyuna nasıl bir faydası oldu sorarım size.
Game of Thrones dizisinin yıldız ismi Mass Effect Andromeda'da şeklinde hafif clickbait'li haberlere malzeme olmak ve Game of Thrones'un aşırı popülaritesinden faydalanmak dışında tabi. Yani bunun için oyunun bütçesinden kısmaya gerek var mıydı hakikaten? Natalie Dormer'a vereceğiniz milyon dolarları şu sikko animasyonları düzeltmeye harcasaydınız en azından elinizde güzel bir oyun olurdu. Godfather video oyunu oyun tarihinin gördüğü en büyük çöküşlerden, en büyük hayal kırıklıklarından biridir. Bu oyuna ayrı bir video yapılır. Not edeyim de bir daha yapmayın serisinde bu oyunu yaparım. O kadar dev isim vardı ki Godfather oyununda saymakla bitmez. Orijinal filmin önemli isimleri bir şekilde oyunda yer almayı kabul etmişti. Marlon Brando başta olmak üzere ki kendisine yeterince para verirseniz Çocuklar Duymasın'da bile oynayabilecek kadar parasal sıkıntıdaydı o dönem rahmetli. Bu görkemli isimlere hayvan gibi reklam kampanyalarına rağmen ne oldu dersiniz? Godfather oyunu vefat etti. Ya üzerine yıldız boca edilen her yapım güzel olacak diye bir kural yok da öyle olsa Haluk Bilginer, Demet Akbağ'lı nereden baksan oyunculuk fışkıran dokuz kere Leyla adlı sikko film Oscar alırdı.
Can't we just stay here with the murderous robots?
Game of Thrones'un Tyrion Lannister'ı Peter Dinklage'i özellikle bu listeye almak istedim.
No. Little light.
Çünkü Peter Beyefendi ve Bungie arasında geçenler gerçekten çok ilginç. Peter Dinklage'in seslendirdiği Ghost karakteri Destiny'nin erken geliştirim aşamalarında oyuncuya eşlik eden esprili bir karakterden ibaretmiş aslında. Ancak oyunun çalkantılı geliştirme aşamalarının ortalarında Ghost karakteri bir anda ana anlatıcıya dönüşmüş. E hal böyle olunca Bungie Peter Dinklage'i olması gerekenden daha fazla diyalog seslendirtmiş. E bu durumdan hoşlanmayan Tyrion Reis pek de gönüllü bir seslendirme yapmamış haliyle ve sonuçta ortaya inanılmaz ruhsuz, dümdüz bir seslendirme performansı çıkmış. Daha sonra The Taken King genişleme paketiyle birlikte Peter Dinklage'in yerini Nolan North aldı. Kimi oyuncular hala Peter Dinklage'in seslendirmesini daha başarılı buluyor ama Peter Dinklage Destiny ortaklığı iyi başlasa da ne yazık ki hiç de iyi son bulmadı. Tabi bunda dandik diyaloglar ve boktan bir hikaye yazan Bungie ekibinin de payını unutmamak lazım. Tabii bu oyunlar dışında zibilyon tane ünlülü oyun sayabiliriz. Kablolu dövüşçü ve aktör Jet Li'nin yer aldığı Rise the Honor, Chandler Bing Reis Matthew Perry'nin Fallout New Vegas'ta oyunun önemli karakterlerinden Benny'yi canlandırması, Chow Yun-fat'lı Stranglehold, Burt Reynolds'ın Saints Row the Third'de kendini oynaması, Terry Crews'lu Crackdown üç, Christian Bale'li Assassin's Creed, Sam Witwer'i hem Star Wars The Force Unleashed serisinde hem de Days Gone'da gördük. Liste kabarık. Phil Collins'inden Carmen Electra'sına her türlü ünlü oyunlarda boy göstermiş yıllar içinde. Liste geniş olsa da kesinlikle oyunların ünlülere ihtiyacı yok. Birincisi oyun sektörü artık başlı başına devasa bir endüstri haline geldi. Yani tanıtımda ünlülere ihtiyacımız yok. Bir.
Artık oyunun kalitesine bakılıyor. Fake fragmanlara ya da ünlü isimlere değil. İkincisi belki biraz kişisel bir neden olacak ama benim gibi düşünenler olduğuna eminim. Ünlü bir isim bir oyunda ana karakter olduğunda ya ben o karakterle özdeşleşemiyorum. Zaten ekranlarda sürekli gördüğümüz ünlü kontrolümüze verildiğinde kendimi o ünlünün yerine koyamıyorum. Lan bu Norman Reedus işte diyor beynim. Tamamen oyun için yaratılmış orijinal bir karakter olduğundaysa o oyunun içine daha çok giriyorum. Beynim bana bu tanımadığın insanla empati yap şimdi diyor. Bu yolculuğu birlikte yaşayın diyor. Yani böyle olunca karakterle daha fazla özdeşleşiyorum. Bu tanımadığın kişiyi keşfet diyor. İşte tam da bu keşfetme dürtüsü size heyecan veriyor. Oyunların ünlü isimlere ihtiyacı olmadığını kanıtlayan bir örnek vereyim size. Sene bin dokuz yüz doksan bir, bilemedim bin dokuz yüz doksan iki. Jean-Claude Van Damme'ın başrolünde yer aldığı Evrenin Askerleri filminin yapımcıları Van Damme'lı bir oyun yapmaları için çiçeği burnunda yapım şirketi Midway Games'in kapısını çalar. Midway'in sadece dört kişilik kadrosundan ikisini oluşturan programcı Ed Boon ve çizgi roman sanatçısı John Tobias yapımcılara Kan Sporu filminin bir uyarlamasını yapalım. Oyuncular Van Damme'ı kontrol etsin ve çok kanlı cesur bir oyun olsun der. Yapımcılar da bunu kabul eder ancak bir pürüz vardır. Van Damme'ın ta kendisi. Van Damme'ın olaylardan haberi yoktur. Yüksek Tekme Reis bir oyun karakteri olma fikrine ne diyecektir? Ed Boon ve John Tobias Van Damme'ı ikna etmek için harekete geçer. İkili Van Damme'ın Kan Sporu filmindeki görüntülerini kullanarak bir dövüş oyunu demosu yapmaya başlar. Van Damme Reis'in meşhur bacak açma hareketine, adamın ağzına ağzına attığı aşırı tekmelerine vesaire filmden kırpıp dijital ortama aktarırlar ve oynanabilir bir demo yaparlar. Van Damme oyununun temelleri atılmıştır. Gel gör ki o dönem için oldukça yenilikçi olan bu demo Van Damme'ı ikna etmeye yetmez. Proje yatar, Van Damme oyunu yalan olur. Ancak ikili Van Damme'ı ikna etmek için başladıkları projeyi değiştirir. Kısa süre sonra Van Damme'ın kan sporu Mortal Kombat oyununa dönüşecek. Van Damme'ın ruhuysa Johnny Cage karakterinin içinde Mortal Kombat evreninde yaşayacaktır. İşte bu ibretlik hikaye bize gösteriyor ki Van Damme bayağı vizyonsuz bir köpek. Tabi Mortal Kombat'ın şu anki hali bunun tam tersini bize söylüyor ama bugüne kadar ünlülere ihtiyacı olmadan kendi ayakları üzerinde durarak gelmeyi başarmışlardı. Oyunlarda en iyi performanslar büyük starlardan çıkmadı. Hep anonim isimlerden çıktı. Red Dead Redemption ikide Arthur, Hellblade Senua Sacrifice'da Senua, God of War'da Kratos, Last of Us serilerinde Ellie ve Joel karakterlerini ünlü isimler canlandırmadı. Bu akıllara kazınan oyunlardaki harika oyunculuk performansları hep az bilinen insanlardan çıktı. Artık kimse para için orada olduğu belli olan hafif gözden düşmüş Hollywood ünlüsü görmek istemiyor oyunlarda. Yani biz değiştik. Oyun iyi olsun yeter. Kimsenin bir oyunda ünlü görmek için bir tarafını yırttığını sanmıyorum. Bir kişi dışında.
Snake, are you okay? Snake? Snake!